Bir sefer yaptırdım. Bir arkadaşım var, o yaptı. Kişiye göre, hastalığa göre değişirmiş. 1'den 7'ye kadar 120 günde bir tazelenmesi lazım.
Evet, aslında hacamatı hiçbir rahatsızlığı olmayan kimselerde yılda 2 defa öneriyoruz. Bahar ve güzde hacamat tedavisi olmak vücudu destekleyip adaptasyonuna katkı sağlamaktadır. Belli hastalıklarda ise daha sık periyotlarla yapılabilir. Eğer bir hastalığın tedavisi için yapıyorsak belli periyotlarda tekrarlıyoruz. Ama hiçbir hastalığı olmadan zindelik, dinçlik için biz bunu yapıyorsak yılda bir ya da iki defa yapmak yeterli. 7 defa olacak diye bir kural yok.
Kafanın arkasına yapılanda ne gibi bir zararı var?
Baş arkası veya vücudun herhangi bir yeri fark etmiyor. Yerinde zamanında profesyonelce yapılmayan hacamat fayda vermeyebiliyor. Neyi, niye yapacağız? Nasıl yapacağız? Bunları bilmeden, planlamadan yaptığımızda asıl risk buradadır.
Arkadaşım vardı, ona telefon ettim. Geldi hanımıyla beraber. Çok iyi oldu. Allah hiçbir şey hissetmedim ama Efendimizin sünnetini işledik sadece.
Yani evde hacamat diye bir şey olmaz. Hacamat tıbbi bir uygulamadır ve hekimler tarafından uygulanabilir. Sağlık Bakanlığı'ndan ruhsat almış yerlerde yapılabilir. Çok ciddi bir halk sağlığı sorunudur evlerde hacamat yapılması. Evlere hacamat için gitmek, böyle bir uygulama yok ve yanlıştır, suçtur, tehlikelidir. Vatandaşlarımız bu konuya dikkat etmelidir.
Ben diyabet hastasıyım. Hacamat yaptırdım. Memnun kaldım yani. Evet. Bir arkadaşım ya, sağlıkçı kendisi.
Diyabette dikkat etmek gereken bir noktada kesi yerlerinin kolay iyileşmemesi, enfekte olmasıdır. Eğer derin kesiler yapıldıysa ve kan şekeri düzensiz gidiyorsa hacamat yapmak riskli olabilir. Uzun zamandır pek çok hastaya hacamat uygulamış, tedavi vermiş bir hekim olarak bunu söyleyebilirim ki diyabette kan şekerinin düzenlenmesinde maalesef istediğimiz kadar etkili bir yöntem değildir hacamat uygulaması.
Kendi arkadaşlarımız var, onlar yapıyorlar.
Bu uygulama bir tıbbi yöntemdir, tedavi şeklidir. Arkadaşlarla, dostlarla, berberlerle, kuaförlerle yapılacak bir uygulama değildir. Her meslek çok güzel, hepsi yerinde güzel ama tıbbi uygulamalar hekimler tarafından yapılabilir. Tanı koymak, tedavi planlamak, neyi, niye yapacağını bilmek çok önemli. Maalesef görmüş olduğumuz üzere insanlar bu yöntemin, hacamatın bir tedavi yöntemi olduğunu çok fark etmiyorlar. Haber Optimum'a teşekkür ediyorum. Bu farkındalığı oluşturmuş oldu.
Hanım yaptırdı. Bu kolunu kaldıramıyordu. Bütün işleri ben görüyordum. Bir iki haftadır iyi. Kendi işini yapıyor. Ben de yardım ediyorum ara sıra.
Bütün her şeyi yemeği bile ben yapıyordum. Bir haftadır istirahattayım. Herkes yaptırsın, tavsiye ederim. Ben de yaptıracağım. Tabii erkek hacamatçı bulamıyor.
Hacamat tıbbi bir uygulama olduğu için hekimle hasta arasında da mahremiyet kalmıyor. Erkek hanım hastalarımıza tedavi verebiliyoruz.
Yani normal şahısta yaptırdım. Kulunç ağrım mağrım vardı, komple geçti.
Yaygın vücut ağrılarında başvurulabilecek iyi bir destek tedavidir. Genellikle biz de güzel sonuçları görüyoruz. Evet, bu güzel röportaj da bize gösteriyor ki halkımız hacamatla ilgili konularda tamamen habersiz değil. Hacamatı, kupa tedavisini biliyor ama bazı yanlış bilgiler, eksik bilgiler var. Onları da düzeltmeye vesile olduğunuz için Haber Optimum'a da teşekkür ediyorum.